Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Modern teknolojiye dayalı spor kompleksimiz, 4000 kişilik seyirci kapasitesi, FIBA onaylı basketbol ve voleybol sahaları, koşu salonları ve bireysel spor alanları ile başta gençlerimiz olmak üzere Bayburt'umuza ve elbette buraya gelecek tüm sporcularımıza en iyi imkanları sunacak bir merkez olmuştur. Bayburt'umuz bu önemli yatırımla artık sadece sporcular yetiştiren bir şehir değil, aynı zamanda sporun kalbinin attığı bir merkez haline geliyor. Spor merkezimizin bir kez daha çok değerli hemşehrilerimize, şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Yapımında emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.